Buyurun, kayıttayız.
Özge Hanım, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Milyonda bir vizyona giriyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Kendi rolünüzden biraz bahsederseniz.
Tabii ki. Çok güzel geçti. Çok heyecanlı geçti çekimlerde. Benim ilk sinema filmim. O yüzden benim için ekstra heyecanlıydı. Bestem Su'yla eski arkadaşız. O biraz sette beni rahatlatmış oldu. Adana'da çekimler gerçekleşti. Biz de izlemedik daha ama çok güzel bir aşk filmi olduğunu düşünüyoruz. İzleyenler de eminim çok keyif alacaklar. Bakalım bugün göreceğiz.
Siz nasıl bir roldeydiniz?
İlk sinema filmini izlediğinizde setler mesela nasıl geçti? Sizin için nasıldı? Biraz bahsedebilir misiniz?
Set, ben sonradan dahil oldum sete. Onlar çekimlere başlamışlardı. Benim sahnelerim biraz daha geçti. Ama gider gitmez zaten kaynaştık herkesle.
Dediniz mi ya sinema filmi böyle oluyormuş, ya bu da mı varmış, böyle miymiş diye.
Ben çok heyecanlıydım. Suzan Aksoy, Ali Erkazan, yönetmenimiz Semra Dündar, Beste ve Melih Selçuk da filmdeydi. Çok çalıştık, sıcaktı, yollarda çok sahne geçti. Adana'nın doğası inanılmazdı. Filmi izleyince göreceksiniz. Çok etkileyiciydi. Çok çok da güzeldi yani. Daha devam etse ben vardım daha çekime.
Film ekibi haricinde kimlerden destek aldınız? Kimlerden böyle tavsiyelerde bulundular size?
Esra Kızıldoğan'la çalışıyorum ben. Hem arkadaşım hem de oyuncu koçum. Gitmeden önce onunla uzun bir çalışmamız oldu. Aslı karakterini canlandırıyorum filmde. Melih'in canlandırdığı Kerem'in evlenme teklif etmeye gittiği kızım. Uzun ve klasik bir ilişkileri var. Güzel bir ilişkileri var, uzun vadeli. Fakat yolda Melih'in, hani Kerem'in yolu Rüya'yla kesişiyor. Ve böyle ikilinin sohbetleri arasında ilişkileri ve böyle alışkanlıkları sorgulamaya başlıyor biraz. Öyle herkesin hayatından bir şey bulacağı hakikaten.
Filmle ilgili bir not da duyduk. Filmden kazandığınız bütün parayı hayvanların yararına harcayacağınızla alakalı bir şey duymuştuk.
Evet, evet,
Çok anlamlı bir düşünce değil mi? Yani ilk sinema filminiz, ilk rol aldığınız bir film ve buradaki kazancınızı hayvanların yararına kullanıyorsunuz.
evet.
Yani bu kararı nasıl aldınız?
Şöyle, ben çok seviyorum hayvanları, sokak hayvanlarını. Benim de 2 kedim var. Böyle yolda, arabada mamayla gezerim hep. İşte sokakta köpekleri, kedileri görünce mutlaka mama veriyorum, su veriyorum. Düzenli olarak da böyle yardıma muhtaç sokakta bulduğumuz hayvanları böyle başka arkadaşlarımızla ortaklaşa organize olarak tedavi ettirip sahiplendiriyoruz. O dönemde de yine böyle bir Tedavisini yaptırdığımız bir kedimiz vardı. Onun da daha maddi desteğe ihtiyacı vardı. Öyle olunca ben de orada kullandım.
Çok anlamlı oldu yani birkaç gün önce de zaten hayvanlar günüydü.
Çok da güzel oldu. Evet, evet, çok da iyi oldu. Sonra sahiplendirdik de onu. Tatlı oldu yani.
Biz birçok film yıldızıyla daha önce galalarda görüştük ama ilk defa böyle bir şey duyduk mesela. Sizden daha sonra böyle şeyler de gelir mi ya da sizin bu hareketiniz onlara da örnek olur mu sizce?
Olur tabii ki. Aslında benim tanıdığım birçok kişi, mesela Beste de öyledir. Mesela sette biliyorum ben. Set bitti. Melih, Beste arabadalarken ekiple birlikte bütün yolları gezip tek tek sokak hayvanlarını besleye besleye böyle bir saatte gidecekleri yolu 3 saatte döndüler falan. Evet, yani genel olarak hayvan sevgisi önemli yani. Keşke herkes yapsa.
Peki filmin haricinde hayvan sevgisi, onların haricinde neler yapıyorsunuz normal yaşantınızda? Hayat nasıl devam ediyor?
Güzel gidiyor. Benim bir mağazam var. Orayla ilgileniyorum. Tekstil ve dekorasyon üzerine. Onun dışında şan dersi alıyorum. Piyano çalıyorum. Davul çalıyorum. İspanyolca <laughs> dersi alıyorum. Böyle biraz kişisel gelişim, kendimi geliştirme üzerine yoğunlaşıyorum. Öyle zaten fazlasıyla yoğun geçiyor.
Peki geceye yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim. <laughs> Evet.
Yusuf Bey'i göremeyecek miyiz?
<laughs> Neden yalnız bırakıldınız?
Yusuf Bey sette maalesef çok istedi gelmek. Ayarlamaya çalıştı. Hatta dün akşam dedi ki sürpriz yapıp gelecektim. Ama asla organize edemedim seti.
Çıkıp geliyor muymuş şuradan?
<laughs> Belki bir yerden çıkar, <laughs> bilmiyorum. Ama yetişemediği için o da yanında olmayı çok istiyorum demişti ama inşallah sonra tekrar birlikte de izleyeceğiz.
Nasıl gidiyor ilişki?
Çok güzel gidiyor. Her şey yolunda.
İlk film deneyiminiz size nasıl tecrübeler aktardı? Bununla alakalı konuşsak biraz.
İlk film deneyimim, ya sinema filmi çekmek çok keyifli bir şeymiş, onu gördüm. Çok profesyonel bir ekiple çalıştık.
Hı hı.
Çok organize ve herkes işine çok hakimdi. Yönetmenimiz keza öyle, aynı zamanda senaristimiz.
Görmüyorum.
Aynı zamanda filmde kendi bestelediği parçası ve <laughs> kendi bestelediği kendisi de söyledi.
Şöyle bir merhaba diyeyim gideyim adımı duyunca nasılsınız? Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız efendim?
İyiyim, çok sağ olun. Çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Sevgili oyuncularımızla artık böyle son düzlüğe girdik diyoruz. Cuma günü vizyonu bekliyoruz. Galamızda da inşallah güzel etkileşimlerimiz oluyor herkesle.
Peki tekrar bir vizyon tarihini de sizden duyabilir miyiz?
8 Ekim.
8 Ekim'de vizyondayız.
8 Ekim Cuma vizyondayız.
Mesajı da aldık.
Hayırlı olsun.
Evet, herkesi
Tamam.
Teşekkür ederiz.
bekliyoruz.
Teşekkür
Çok
Sağ olun.
ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
teşekkürler.
Aynen, çok sağ olun. Sağ olun.